Beyazkule takımımızın kaptanı Arif abiyle Türk yemeklerini kıyaslıyoruz. Ee, Arif abi, ilk olarak mercimek çorbası mı, tarhana çorbası mı?
Mercimek.
Mercimek çorbası. Mercimek mi, ezogelin mi?
Mercimek.
Mercimek mi, işkembe mi?
Mercimek.
İşkembe mi kelle, e, mercimek mi, kelle paça mı?
Mercimek.
Mercimek. Çorbalarda mercimek kazandı. Devam ediyoruz. Taze fasulye mi, mercimek mi?
Mercimek.
Barbunya mı, mercimek mi?
Tartışılır.
Hangisi?
Barbunya.
Barbunya. Barbunya mı, İmam Bayıldı mı?
Barbunya.
Barbunya mı, kuru fasulye mi?
Kuru.
Kuru fasulye mi, nohut mu?
Kuru.
Nohut mu, e, kuru fasulye mi, türlü mü?
Kuru. Kuru.
Kuru fasulye mi, bulgur pilavı mı?
Kuru. Yanına güzel gider.
Kuru fasulye mi, sarma mı? Zeytinyağlı yaprak sarması mı?
Annem yapıyorsa sarma.
Nor sarma.
Sarma.
Sarma mı, su böreği mi?
Sarma.
Sarma mı, pide mi?
Pide.
Pide mi, lahmacun mu?
Lahmacun.
Lahmacun mu, kaşarlı lahmacun mu?
Lahmacun. İtalyan değiliz, bozmayalım ya.
Lahmacun mantı mı?
Lahmacun.
Lahmacun mu, İskender mi?
Lahmacun.
Lahmacun mu, Adana kebap mı?
Adana.
Ve son olarak Adana kebap mı, Bursa döneri mi?
Adana.
Adana. Kazanan Adana kebap oldu. İlerleyen zamanlarda Adana kebabı yemeğe götüreceğiz. Şu anlık böyle bir konsept yok. Kazanan Adana kebap oldu. Abi teşekkür ediyorum.